Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf kimya ders kitabı sayfa altmış birdeki sorularımızı çözeceğiz. Sayfa altmış birde etkinliğimiz var arkadaşlar. Etkinliğimiz şöyle. Or, et, elektronlar orbitallere nasıl yerleşir? Çok elektronlu atomlarda elektronların atom orbitallerine yerleşmesine ilişkin ilkeleri Aufbau ilkesi, Pauli dışlama ilkesi ve Hund kuralı belirlemek için aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Ee, sayfamızda bir tane soru var. Aşağıda <clears throat> pardon. Aşağıda Aufbau ilkesine uyan ve uymayan bazı örnekler verilmiştir. Bu örnekleri inceleyiniz ve düşüncelerinizi tartışınız. İncelediğiniz örnekleri esas alarak Aufbau ilkesini veren örüntüyü belirleyiniz. Belirlediğiniz örüntüyü gerekçeleriyle açıklayarak aşağıya yazınız. Evet arkadaşlar, dikkat ederseniz burada e, uyar uymaz diye kendisi bazı örnekler vermiş. E, bazı <clears throat> uyan örnekler var, uymayan örnekler var. Bizden de belirlediğimiz örüntüyü aşağıya yazmamızı istiyor. Şöyle arkadaşlar, kısa şekilde Aufbau ilkesine uyan örüntü elektronların enerji seviyelerine göre artan sırada, yani bir S, iki S, iki P, üç S şeklinde devam ederek orbitallere yerleşmesidir. Her orbital maksimum kapasitesine, işte S için iki elektron, P için altı elektron ulaşmadan bir sonrakine geçilmez. İncelenen örneklerde örneğin bir S bir için H, bir S iki için H, <clears throat> bir S iki, iki S iki, iki P iki için C bu sıralama ve doluluk kuralı takip edilir. Evet, cevabımız bu şekilde arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı sayfa altmış birdeki tek sorumuz, birinci soru. Cevabı bu şekilde arkadaşlar. Bu dersimizi de burada bitirmiş olduk. Yani çok soru yok, bir tane soru var. Devamı artık altmış ikide herhalde. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Derslerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.